Kurban ibadeti hicretin ikinci yılında meşru kılınmış ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehlen ve sehlen selam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'in uygulamasıyla bizzat tatbik edilmiş kurban ibadeti. Kurban ibadetinin tarihine baktığımız zaman ta ki Adem Aleyhisselam'ın çocukları Habil ile Kabil'in meselesi, ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'la oğlu İsmail'in meselesinden geliyor kurbanın kıssası. Hani Allahu Teala onlara bir kız alıp verme meselesinden dolayı normalde Adem Aleyhisselam'ın çocukları ne olarak doğuyordu arkadaşlar? İkiz olarak. Bir kız bir oğlan olarak doğuyordu. Bir kız bir oğlan olarak doğmasından dolayı her önce doğan oğlan sonraki doğan kızı, sonra doğan oğlan önceki doğan kızı aldığından dolayı Habil ile Kabil böyle bir meseleye düşüyorlar. Sonra aralarında ihtilaf oluyor. İşte ben o kızı, o benim alacağım kız, benim doğduğum ikizim bana layık, onu ben alırım. Normalde çarpazlama almazları gerekiyor. Fakat Kabil diyor ki hayır, ben ikizimi ben alacağım diye bir sıkıntı çıkınca o zaman Allahu Teala kurban kesmelerini emrediyor. Allah için adak vermelerini emrediyor. Habil Allah için hayvanlarla uğraşırken Allah için en güzel kurbanını, hayvanı, koçu Allah'a adak ediyor. Sonra Kabil de meyve zebze işiyle uğraşırken en kötü şeylere getirip Allah için verdiği zaman o zamanda da ibadetin makbulunun alameti gökten bir ateş gelerek hangisi makbulsa onu alıp götürmesi. Habil'in kurbanını alıp götürüyor. Habil'in kurbanını alıp götürüyor. O zaman ta aralarında bir sefer iki kardeş arasında fitne, sıkıntı başlıyor. Ta ki Kabil'in Habil'i öldürmesine kadar gidiyor. Kurban meselesi oradan başlıyor. Ta Adem Aleyhisselam'ın evlatlarından. Sonra İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam meşhur kıssadır. Herkes bilir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne yapıyor? Eğer bir erkek evladı olursa onu Allah yoluna kurban edeceğini, adayacağını söylediği zaman İsmail Aleyhisselam oluyor. Epey bir yaşa geldiği zaman 2-3 sefer, 3 gün veyahut da bazı rivayetlerde 7 gün üst üste rüya görüyor. İsmail Aleyhisselam'ın boğazlaması gerektiğini. Tabi peygamberlerin de rüyası bizim rüyamız gibi değil. Onların rüyaları haktır arkadaşlar.
Peygamberlerin rüyaları haktır. Sonra İsmail Aleyhisselam'ın kurban edeceği zaman Allahu Teala ne yapıyor? Her ne kadar İbrahim Aleyhisselam bıçağı vursa da İsmail Aleyhisselam'ın boğazına kestirmeyen Allah kestirmiyor. Öldürmeyen Allah öldürmez. Kaç kattan da düşse aşağı. Allah öldürmek de, kesmek de, her şeyde Allah'ın elinde. Allah dilemezse bir kuş kanadını bile kımıldatmaz yani. Kesmeyen bıçak ne yapmıyor? Kesmiyor. Sonra Allahu Teala İsmail Aleyhisselam'a bedel olarak bir kurban gönderiyor ki rivayete göre arkadaşlar diyorlar ki ta ki Adem Aleyhisselam'ın Habil'in kurbanı o kurban işte. Da İbrahim Aleyhisselam'a gönderilen kurban o kurban. Öyle rivayet deniyor. Sonra İbrahim Aleyhisselam o kurbanı alıp kestikten sonra o sünnet olmuş oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Cabir'den rivayet olunan hadis-i şerifte kurban ödülmek üzere 100 tane deve getiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında olduğun için her bir senesine bir deveyi bizzat kendisi kesiyor. 63 tanesine bıçağı kendisi vuruyor. Sonra geri kalanını da Hazreti Ali Kerramallahu veçheye veriyor.